Hidra nedir ve en basit şekilde nasıl kesilir videosuna hoş geldiniz. Hidra girildiği andan itibaren 20 dakikada bir girilebilen, ortalama 7 dakika süren bir boss'tur. Bu 7 dakikanın ilk 1 dakikası Hidra'nın başlamasıyla sonuçlanır. Sonraki 2 dakika slotların direğe saldırması ve sizin onu savunmanızla devam eder. Sonraki 4 dakikada ise 3 tane kafa 3 tur olarak çıkar. Bunları kestikten sonra sandığı patlatıp eşyalarınızı alırsınız. Bu şekilde biter. Hidra'yı dönüşümsüz olarak bıçakla hasar azaltması olmayan serverlerde kesmek için 1. Minimum 22k hasar. Hangi itemle, hangi simyayla olursa olsun 22k hasar gerekli. 2. 100 kritik. Şamanla 100 kritik yapabiliyoruz. Şamanın artısı bittiği zaman, yani 3. turda çözme yediğimiz zaman kritiğimizi 1 dakikalık 20 kritik veren şebnemle tekrardan 94'e çıkartmamız gerekiyor. Eğer silahınızda kritik varsa 94 yerine 99 veya auranızda da 1 veya 2 kritik varsa 100, 101 civarına çıkartabiliyorsunuz zaten. 3. Ölmemek. Hidra'da ölmemek için eğer ki beceri hasarına karşı koymanız çok yüksek değilse 25 buz dirençli tılsım yapabilirsiniz. Bunun haricinde 4 olarak saldırı hızı. Saldırı hızı maksimum 175 olur ve siz 175'i yapmanız gerekiyor. Ama bu 175'i yeşil iksir basmadan yapmanız lazım. Çünkü 3. turda yeşil iksir biter ve saldırı hızı düşer. 5 de combo. Komboyu kesinlikle Hidra'da açmıyorsunuz. Birinci kademeyi geçtik. İkinci kademe başladığı zaman ilk önce sireni üstümüze çekiyoruz. Sonra slotların arkasından yaklaşarak slotları kesiyoruz. 2 dakika boyunca direği savunarak Hidra'ya devam edeceğiz. Burada direği ne kadar iyi savunursanız Hidra'nın direğinin canı o kadar az gider. 5 milyonla başlar. Sıfıra kadar iner. Bu süre içerisinde Hidra'yı tamamen bitirmeniz gerekir. Ben aurasız ve tılsımsız bunu kesmeyi gösteriyorum ama kesmek var, kesmek var. Ne kadar rahat keserseniz sizin için o kadar iyi ve zevkli olur. Şimdi bu şekilde keserekten herhangi bir ölüm durumunda, çok sersem yeme durumunda belki sıkılabilirsiniz. Belki kesemeyebilirsiniz. O yüzden hasarınızı arttırabildiğiniz kadar arttırırsınız. Ama ben burada minimum hasarla kesmeyi gösteriyorum. Ve minimum hasarla kesmek 22K, 21.5K, 23K civarlarında Hidra'ya vurduğunuz sürece rahat bir şekilde kesersiniz. Ama şimdi göstereceğim şekilde şamanla belli başlı görevleri yapmanız lazım. Bu görevler ne?
Bu görevler Hidra'yı savunduktan sonra, direği savunduktan sonra Hidra'nın kafalarının çıkmasıyla slotlarla beraber Hidra yavrusu çıkacak. Bu Hidra yavrusunun önünde bir işaret çıkacak. O işaret Hidra'nın can yenilemesidir. O işarete şamanla bir kere gittiğiniz zaman Hidra'nın can yenilemesi durur. Yani siz Hidra'yı kesmeye başladınız. Canı azaldıkça kendine tekrardan can basmaya başlayacak. O can basmanın ne kadar az olmasını sağlamak istiyorsanız o görevlere tıklamanız gerekiyor. Bu Hidra'yı sizin kesme sürenize göre değişir. Bir kere tıklarsınız belki Hidra ölür. İki kere giderseniz belki Hidra ölür. Belki daha yavaş kesersiniz. Üç kere gitmek zorunda kalırsınız. Ve şimdi göstereceğim gibi Hidra başladığı zaman hem şamanı hem Ninja'yı merdivenlere doğru indiriyoruz. Merdivenlere indirdikten sonra Ninja ile kamera bize bakacak şekilde tepeden hasarımızı görür vaziyette S ve Space tuşuna basarak şamana geçeceğiz. Şu an Ninja kendi kendine vuruyor ve ben şamandayım. Şamanla sireni ilk önce üstüme çekeceğim. Sonra Hidra'nın yavrusunu bulmaya gideceğim. Hidra'nın yavrusu ilk turda bir tane çıkar. Bu yandan gelen mavi slotlar yaklaştıkça yere işaret atar. O işarete bir kere tıkladığınız zaman Hidra'nın can yenilemesi durur. Şamanınızın burada ölmesi kalkması hiçbir şey değiştirmez. Siz o işarete tıklayın, Hidra'nın can yenilemesi dursun ve devam edin. Birinci turu bu şekilde keseceksiniz. İkinci turda iki tane Hidra'nın yavrusu çıkar ama bir tanesine gidebilirsiniz yine. Bir tanesini seçin, kendinize en yakın olanı. Oradaki işarete tıklayarak devam edin. Kritiğime dikkat edin. Şu an 123 ama çözme yediğim zaman şamanın artısı gidecek ve kritiğim 90'lara inecek. Bu ne kadar yüksek olursa benim Hidra'yı kesmem o kadar kolay olur. Çünkü kritik vuramadığınız her zaman sizin ortalama hasarınız düşer. Sireni kendinize de çekiyorsunuz. Hidra'nın yavrusunun yanına geçiyorsunuz. Size alan vurmayacak bir şekilde ilk önce. İlk önce tıkladıktan sonra ölebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu şekilde işaretli alana tıklayabilirsiniz. Tıklamana da gerek yok. Üstünden geçseniz dahi yeterli. İsterseniz sireni üstünüze çektikten sonra merdivene gidip sireni ninjanın üstüne gönderebilirsiniz. Ben gerek duymuyorum. Şamanınız dayanmıyorsa yapabilirsiniz bunu. İşaretli alana ikinci kez gidiyorum. Hidra'nın canı az kaldı. Gördüğünüz üzere çok fazla can yenileme yapamıyor. Hasarım sabit. Burada dikkat etmeniz gereken şey çarınızı güzel sıkıştırmanız. Hidra'yı keser gibi değil, sanki gemiyi keser gibi kendinize doğru Ninja'yı bakıtarak Space'e basıp bırakacaksınız. Sizi iterse zaman kaybı olur, kesemeyebilirsiniz. Son turda da aynı şekil. Son turda 4 tane Hidra kafası çıkar. Yani her köşede olacağı için en yakındakine gideceksiniz direkt.
Sireni kendinize çekiyorsunuz tekrardan. Hidra'nın yavrusunun önünde ok işareti çıkana kadar bekleyeceksiniz. Hasarınız 24.5-25K'ları bulmadığı sürece şamanla görev yapmadan Hidra'yı kesmek biraz sıkıntılı. Ama 22-23 civarı, 21.5 civarı minimum vurursanız Hidra'yı şamanla görev yaparaktan kendinizi destekleyerek kesebilirsiniz. Hidra çok kolay bir boss değildir ama inanılmaz zor bir boss da değildir. Kesmenin yöntemleri vardır. Nasıl rahat ediyorsanız, nasıl zevk alıyorsanız o şekilde kesmenizi öneririm. Sıkıcı bir şekilde sadece %5'te veya %1'de kesmek var veya sürekli %20, %30, %10'da kesmek var. Ne kadar rahat keserseniz o kadar mutlu olursunuz. Şamanı öldürüp şehir atabilirsiniz. Tabii şimdi ölmeyecek büyük ihtimal. Çok geç kaldık. Normalde şamanı burada öldürüp gemiyi terk et diyerekten şamanı ejderha ateşi burnuna tekrar gönderiyoruz. Tam o gönderme esnasında ise Ninja ile gidip sandığı patlatıyoruz. Ben karakter atacağım şimdi. Düşen itemler sadece Ninja'ya düşmesi için. Şaman karaktere girdiği zaman sandığı patlatacağım. Düşen itemleri sadece Ninja ile toplayacağım. Hem bu sürede toplarken beklemeyeceğim. Hem de çift çar keseceğim zamanlarda hızlı hızlı toplayıp depo itemlerimi aktarıp diğer çara geçebilirim. Hidra kesimi bu şekilde. Aklınıza takılan bir şey olursa yoruma sorun. Yardımcı olurum ama minimum hasar konusunda bir daha video çekmeyeceğim. Aurasız, tılsımsız Hidra'yı en fazla bu şekilde kesebilirsiniz. Bunun bir farklı yolu daha var. Onu göstermeyeceğim. Onunla ben uğraşmayacağım. Sizin de uğraşmanızı istemem. Çok iyi bir yol değil. Hepinize iyi günler dilerim.